3D rinoplasti ile oluşturulacak şekli ameliyattan önce görebilir miyim sorusuna cevabımız şu şekilde. 3D prova, yani 3D simülasyon. Bu yaptığımız şey aslında bir rinoplasti değil. Yani rinoplastinin bilgisayarda 3 boyutlu olarak bir tatbiki. Burada ne faydalar sağlıyor? Yapabiliyoruz. Başarıyla yapabiliyoruz. Ancak burada tabii ki bir bilgisayar görüntüsünü şekillendiriyoruz. Aynısı olacak diye bir kaide, aynısı olacak diye bir garanti vermediğimiz gibi burada hastalarımızın nasıl bir şey akıllarında olduğunu ve de benim genelde nasıl bir ameliyat yaptığımı, nasıl bir estetik bakış açımız olduğunu göstermekte oldukça faydalı. Hem hastamıza güven vermekte hem de ameliyatımız için, bizim için planlamamızda oldukça yardımcı olmakta.